Vlogda karşınızdayım. Gel annem. Hadi donduk gerçekten. Şimdi adayla bir sürü meyve alacağız. Ben patlıcan kabak alma dedim. Ama gitmiş yine doldurmuş. Dedim. Çok yumurta koymuş. <laughs> Bence yani bunu çok değer verin. Hatta saçı boyalı olan kişiler, saçı çok karışık olan, kıvırcık olanlar bunu bir deneyin. Bana dua edeceksiniz. Adayı emziriyordum. Uyuduk camda. Şu an sinirlendim, yemek yiyorum. Görseniz nasıl kalın giydirdim. <laughs> Sanki kar ya. Bu zaten videoyu izliyorsanız bir ay geçmiştir benim en son video atalı. Adettendir. Beni seviyor musun?
Evet.
Seviyorum desene.
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Ve makarnam hazır. Tarifini şimdi veriyorum. Sen niye bir diziye hemen böyle bağlanıyorsun? Teyzeye geldik desene. Çok temiz oldu. Eline koluna sağlık. Fark ettiniz mi? Bir dakika oturmadım. Yaptık. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oturmadım. Abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogda karşınızdayım. Yapmazsam olmaz da adettendir. Bugün bir günü nasıl geçiyor onu size paylaşacağım. Bugün bayağı yoğunuz. Market olsun, kahvaltı olsun, ev temizliği olsun, çocuklarla ilgilenme. Belki dışarıda çıkabiliriz, bilmiyorum, Kaya'yı ikna edebilirsem. Nasıl geçiyor bakın, izleyin. Hayatımdan kesitler görün. Şimdi markete gidiyoruz. Ben de yine aynı bunları giydim. Rahat olsun. Telefonu buraya koyacağım çünkü. Alışveriş yaparken. Evet, markete gidiyoruz. Zıplayın, oraya yapın. Ada istemiyorum oldu. <laughs> Bakma öyle atlan atlan. Son halim bu.
Gel annem. Hadi gel. Ya Kaya sigara içmek için çocuğu bıraktı. <laughs> Gel. Tut elimi. Hadi gelin. Ay Kaya üşüdüm ya. Evet, markete geldik. Şimdi biz meyve bölümündeyiz. Hava buz gibi, donduk gerçekten. Şimdi adayla bir sürü meyve alacağız. Ben patlıcan kabak alma dedim. Ama gitmiş yine doldurmuş. Dinlemiyor erkek milleti. Ay gözümde çapak kalmış görüyor musun? Yüzümü yıkamadan çıktı çünkü. Şu an tavuk alıyoruz. 2 kilo tavuk, ayağı, kanat. Adaşım orada. Kaya'nın morali bozuk çünkü market resmen 985 tuttu. Hiç içinde abur cubur da yok yani. Ekstra bir şey de yok. 2 sepet yaptık ve hayatımızda en fazla herhalde bugün yaptık. Yumurtalı tost yapayım dedim. Çok yumurta koymuşum. <laughs> İçine de kaşar koydum. Ama nasıl olacak merak ediyorum. Şunlar durmuyor ki iş yapacağım. Evin haline bakın. Berbat, mutfak berbat, odası berbat. İşe girişeceğim ama durmuyorlar. <laughs> İnşallah. Ben sakladım, tuvalet kağıdı varmış 5-6 tane koydum. Bayağı var.
Şunu göstereyim. Fiyatından 5 lira 6 lira mı neymiş saç kremi bu. Diğer yani tabii kaliteli markalar da var ama diğerleri benim hiç saçımı hiçbir şekilde açmıyor. Tek bu açıyor. Nasıl açıyor, ne ediyor bilmiyorum ama çok işe yarıyor biliyor musunuz? Saçım yumuşacık oluyor bunun sayesinde. Bence yani bunu çok değer verin. Hatta kullanmadıysanız saçı boyalı olan kişiler, saçı çok karışık olan, kıvırcık olanlar bunu bir deneyin. Bana dua edeceksiniz. Makyajım tamam. Şimdi kayın çıkmasını bekliyorum. Ev süpürülmesi lazım. Diyor ki gelince süpürürüz. Ama ben durmayacağım ve evi şimdi süpüreceğim. Adayı emziriyordum. Uyuduk camda. Azra keza Kaya evi süpürüyor şu an. Ben de oturdum televizyon izliyorum. Eski bir dizi vardı yabancı, onu izliyorum.
Burası büyük salon. Şu an çamaşır odası gibi yaptım. Ivır zıvırlar var çünkü buz gibi burası ve çocuklar üşür diye buraya küçük odaya taşındık. Ne. Kaya nasıl toplamış size göstereyim dedim son halini de. Tam iyi toplamamış. Neyse ben üstünden geçerim sonra. Şu an sinirlendim, yemek yiyorum. Kaya hala oturuyor. Şişko olacağım senin yüzünden ya. Şu an çıktık. Kaya tabii sepetler oldu işte, biraz sonra binecek. Kızlar da böyle ama görseniz nasıl kalın giydirdim. <laughs> Anne. Sanki kar yağıyor. Azra'nın arabası uyumu çok güzel olmuş. Herkese tekrardan merhaba. Dışarı çıktım gördüğünüz gibi ama eve geldik hemen. Bir para çekip geldik çünkü yolda trafik kazası olmuştu bayağı. Ya bana göre büyüktü. Bir araba ters dönmüştü. Bir arabaya yandan çarpmıştı. Bayağı 3-4 ambulans, bir sürü polis, itfaiye, insanlar falan. Ben bayağı etkilendim. Beni biliyorsunuz da ben bahsetmiştim ilk başladığım videolarda trafik kazasından çok korktuğumu. O yüzden Kaya dedim para çekelim, eve gelelim, evimizde dedim ben yemek yaparım, boş ver dedim. Hiç keyfim kalmadı. Zaten şu an aç değilim ama makarna yapacağım. Bana makarna çekmiş Kaya'nın canı. Bir salata bir makarna çekmiş. Ben de iyi tamam dedim. Şimdi makarnaya girişeceğim. Makarna yapacağım. Makarnayı da şey yapacağım. Domatesi rendeleyeceğim. Maydanozu böyle falan güzel oluyor sarımsaklı. Yanında da bir salata yaparım yeter. Kolları falan. Zaten yarın Kaya evde olmayacak. Geç gelecek yani. Yemek yapmama gerek yok 2 günlük. Bir günlük yemek olsa yeter yani. Ay çok yani dedim yine ben. Şöyle tutayım da şu perdeyi. <laughs> Bu arada saçımı çok sordunuz. Ben bunu da bir söyleyeyim şu videoda da. Saçımın rengi hala akmadı. Ben bir tane bir bayanın videosunu izlemiştim. O da dedi ki saçlarınız eğer yıpranmış sarıysa da, benim çünkü biraz sarılarım yıpranmıştı bayağı boya boya. Eğer yıprandıysa o sarıdan çıkmıyor bu boya. Çok zor akıtıyorsunuz falan filan dedi. Başka bir şeyler yapıyormuş. Çok uzun 10 kez 20 kez yıkıyormuş falan. Benim tek sıkıntım şu an yağmur yağarsa ben dışarıda olursam mavi boya her yere akacak. Maviye devam ediyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda hangi renge dönüşür bilmiyorum. Ama hala mavi. Bu arada diyeti bozdum, kola içiyorum.
Yapacak bir şey yok. Ne yaparsam yapayım. Ha bu arada Colin Tick miydi? Carlin Tick miydi? Tam yaban ismini yanlış söylemiş olabilirim. Onun sporları vardı, challenge'ları vardı. Ben bir tanesine katıldım işte. Yapmaya devam ediyorum. Sırf yapmadım bir tane. Bugün çok telafi ederim. Böyle pek modum yok. Mutsuzum. Her zamanki gibi. <laughs> Bu zaten videoyu izliyorsanız bir ay geçmiştir benim en son video attığımda. Ben aslında çok kısa kısa böyle videolar çektim ama hep sonunu getiremediğim için kaldı. Bir de İzmir depremi oldu. Hayatını kaybedenlere başsağlığı dinliyorum. Evini kaybedenler tez zamanda evlerine kavuşurlar inşallah, yeni evlerine. Çok etkilenmiştim. Bütün akrabalarımın çoğu İzmir'de zaten. Ondan o sonra aktif olamadım. Çocuklarla uğraşmaktan, ev iş, iş güç yapmaktan vakit bulamadım. Hadi makarna yapalım. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. İnşallah bu video güzel olur yani. İnşallah sonuna kadar çekebilirim. Bu arada ay çocukların şekeri valla.
Aşkım. Fark ettiniz mi? Bir dakika oturmadım. Ve emzirirken oturdum yani. Şimdi şunları katlayacağım. Çamaşırları ben getiriyorum, Ada götürüyor başka yerlere. Oh! Ay gözüm şey girdi anne. Al anne.
Bir günüm böyle geçti. Bugün bayağı iş yaptık. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oturmadım. Tam çıkıp gezemedim de. Mesela ben eve mahkum biriyim. Artık bunu <laughs> kabullendim yani. Bir nasip olmuyor. Az daha kapat dolabı aşkım. Verdim şeker. Başka şeker yok. Kaya ikna edersem bir tane böyle brownie ya da mozaik miydi? Bir pasta vardı. Yani alıyordu da o bugün markette. Alışveriş yaparken dedi ki erir de çıkışta alırız dedi. Çıkışta da ben üşendim gidip almaya. Sonra dedim alırız kalsın Kaya falan filan dedim. Şimdi yolda git diyeceğim diye ki bana niye o zaman almadın? Yapacağım bir şeyler. Şimdi çocuğumla ilgileneceğim. Benden bu kadar. Umarım yeni videolar karşınıza çıkarım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.